Cora Bey, günaydın.
Onur Bey. Hayatı yaşayanlar da.
Enerjine hayranım çiçeğim.
Tabii ki ben değilim yani.
Hmm, hmm.
Bu sefer
Hmm, hmm.
günaydın.
Hop. Hmm, hmm.
Buket kaç çanta var sende?
Şeker, enerji patlaması sabah sabah.
Üç çantayla gel.
Ya ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ya herkes var. Keşke Onur da gelseymiş.
Sen neredesin Onur peki?
Bilmiyorum.
Nurçin'in kafasının arkasında.
Onur...
Ege'nin en hızlı kaptanı, yolların en hızlı şoförü.
Hem hem denizde hem karada.
Evet.
Hem denizde hem karada.
Ece mı?
Yok. Ha, Ecin evet.
Yok, Ece çağırmadım. Ama zaten şey biliyorlar.
Bir saniye. Bir gentleman olarak tabii ki de.
Her zaman.
Ladies, ladies first.
Denizde karada her zaman centilmenlik.
Evet.
Evet takım, ne içiyoruz?
Ama sadece bir içeri giriyor.
İsmail çok cool gözüküyorsun. Ha, konsantre mi oluyorsun kafada?
Yani aynı anda bir tane. Ama çekek yeri orada bedava.
Güzel.
Çekek yerine
Cero sen? Konsantrasyon?
On numara.
Full artı full mü? Hocam yağmurlu zamanlarda yarışmaya alışık insanlarız bizler takım olarak.
Yine yağacak.
Yine yağacak değil mi?
Yine, yine yağacak tabii canım. Biz geldik.
Biz geldik.
Yağmadan olmaz. Yağması lazım şu an.
Evet, İzzet Bey de buralardaymış.
Abi şuradan aldılar ya.
Aa, tentemiz de varmış, güzelmiş. Sıcakta yanmayacağız yani.
Hareket başlasın. İzzet Bey. Oo, abi, abi, abi gel gel. Bugün bu yarışın amacı hani fun, fun her zaman eğlenmek birinci önceliğimiz ama böyle bir kupa almak için bir tık önde olacağız. Yani hırs anlamında. Ee, az kişi olmamızın bence avantajı olacak e, teknik olarak. Neden? Sadece ilk gün e, Orsa gibi olacak ki o da en son baktığımda hafif hava gösteriyordu.
Orsa.
Evet, ben en son baktım.
Ee, bu iyi bir şey. Sonraki zamanlarda hep e, balonlu düşük seyir. Böyle
Yakın geçme bence. Uzağından
balonlu düşük seyir. O yüzden bence az kişinin avantajı olacak diye düşünüyorum. Tekne ilk konsept olarak baktığımda aslında I M S kırktan dünyada kadar farklı değil. Oldukça benziyor ama küçük nüanslarda çok fark var. Performans olarak acayip farklı. Daha, daha hızlı bir tekne. Ee, O yüzden yarın yine hava durumuna bakarak böyle vakitlice güzel bir antrenman yapmamız gerekiyor. Teknede teknik anlamda yapmamız gereken birkaç iş var. Ee, birisi rüzgar gülünü e, indeksi takmak. Onu herhalde biz sabah e, drone ile yaparız senin liderliğinde. E, ben acayip mutluyum.
Evet, biz de bir baskı yapalım.
Farkındaysanız turist şapkamla geldim. E, eğlenmeye geldim.
Buff'ın da yok.
E, sakladım onu.
Normalde.
Gömdüm, çıkartacağım vallahi. E, ben çok heyecanlıyım. E, sizlerin de söylemek istediği bir şey varsa buyurun. Konuşabiliriz çünkü yaklaşık bir saatimiz var. Belki daha fazla var gideceğiz. Ee, teknede ekstra katı kural yok. İzzet abi bizden çok daha soft birisi. Dora'nın kuralları geçerlidir.
Öyleyim abi.
Jora'nın kuralları geçerli değil mi? O Jora'nın kuralları
Papaya kuralları geçerli.
Ben de bayağı orada rahat
geçerli.
Geçerli.
Starbucks'ta Onur yok, İzzet yoktu. Onlar yokken bir daha tekrarlayayım onlar varken. Şimdi bu yarıştaki amacımız, bence güzel bir amacımız var. Önemli olan bu yarışta birinci olmak, yani kupa almak. Burada da özellikle Ceren bu sene çok büyük olay geçirdi. Ee, hem Ceren'e ithafen hem de Buket'in şu mutsuzluğunu, sirkesini kırmak için şeyde bu yarışı iyi değerlendirmek lazım.
Kırmak için. Şanssızlığını. Beyaz sirkeyi biliyoruz ama.
Sonrasında zaten gerisini biliyorsunuz, eğlenceli zaten bir yarış.
O zaman Code Zero yap.
Abi önümüz filan iskeleler
Üç buçuk hep, iki buçuk bir
üç buçuk.
Gerçi
yer var çok aynen.
Yani en kıyı iki buçuk abi.
kırk nokta yedi giriyorsa abi kırk nokta yedi var kanalda, o giriyorsa biz de gireriz herhalde.
En kıyı. En kıyı iki buçuk.
Ee, dipler falan. Burada abi iki buçuk olan yer tek neresi var biliyor musun? İki. Şimdi bizim solumuz abi. Orada şu şu kısım iki.
Lütfen şunu da alır mısın?
Oraya giremiyoruz abi.
Hayır, ben onu kullandım.
Evet, orası işimiz yok.
Evet, attım yani.
Bizim önümüzde de bir yerde iki buçuk var sadece ama şunun içi büyük var. Şu kısmın içi. Onun dışında her taraf üç buçuk civarı.
Onur bitti, durum bizde.
Akşam da hep beraber yemek yiyeceğiz. Diğer türlü yalnız.
Bağlandık, okeyiz. Yani aynen otele gidip sonra da yemeğe gidebiliriz.
Şunu, şunu alıyorsun gaga.
Gidin, sonra otelde buluşalım.
Hello.
Ee, bir şort geçip at atlayalım bence otele gitmeden.
Kalispera. Diyoruz.
Skalop yiyecekler kalsın.
Bir şey söyleyeceğim. Gençler bir otele gitmeden denize atlayalım bir yerde.
Bizi Doğukan'la bir baş başa bırakın.
Deniz nerede bir yerde? Kanka Jora'ya sor bence.
Denize girmeyecek miyiz? Ben denize gireceğiz sanıyordum.
Go go.
Ee, şey date.
sıfır altı sıfır yedi.
Hangisi on bir, hangisi?
yirmi, yirmi beş.
Hangi ayda bu?
Because uh,
Yeah,
trading to the cup and so.
May I have your certificate, please, and your insurance?
Okay.
Pieces.
Abi Rose olmazsa olur.
Olmuyor değil mi?
That you give me cash, and tomorrow, before uh, you leave, you give it either to us here, we are open. Uh, if not, to the reception of the marina, and then you get your money back.
Evet, ee, yine
Kızlar pembe şarap olmadan yarışamıyor dedik.
Bizim kızlar burada mı?
Teşekkür ediyoruz.
Evet, sonra iskota iskota Hep, Hep işimiz backstage.
Tamam. Tamam.
İlk yük gitti. İskot almak yerine hemen backstage'i bıraktık. Yani işimiz daha çok abi şeyde böyle hafif ve ortaya dönen hep backstage. Ama çok
Her zaman gibi abi. Ben de öyle, o yüzden kızım var da. Kızım var. Kızım yokken.
Yoksa tek alıp.
Kızım yokken tek alarak çıkıyorum da.
Çok güzel. Bunu Babalar Günü'nde paylaşabilir miyiz? <laughs> Her şeyi çocukları için yapan <laughs> babaları. Babalar Günü kutlu olsun diye.
Bir, iki, üç. Yavaş yavaş.
Bir,
iki, üç. Burası sen o da istersen. Bir, iki, üç.
Biraz daha lütfen artık.
Ama oradan da yani Kendi inersin diye düşünüyorum.
Bıçak kesmiyor. Bıçak. Tamam, akşam akşam ben. Alkoller benden.
Abi.
Berat'ınki hariç çok içiyor.
Aynen öyle. Bak yanlarda yeri var. Arkaya doğru. Bora. Okey mi bu? Bakacağım dedim.
İskeleye oturtunca.
Yani bak oradan da çok güzel akıyor.
Bence şuraya koy. Yani izimiz, referansımız burası olsun. Kalın kalın bir tane koy. Bayağı kalın koy. Aynen.
Hazır. üç, iki, bir.
Şimdi
Güzel abi araba.
Hadi çıkın ama benden bek bunu benden beklemeyin, söyleyemem. Hadi fırlayın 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 fırlayın. Bravo İsmail. Bravo beyler bayanlar.
Bırakıyorum.
Hayır, o aldım desin, sen söyleme. Duydun mu? O aldım desin, öyle bırak.
Tamam demem lazım.
o, o seni bırakıyorum diye algılayamayabilir çünkü nabız yüksek oluyor.
Sen
Al.
İki dakika daha gidelim. İki tane kavanç atalım. Tekneye alıştınız değil mi? Evet. Alıştınız ha? Abi bugün hepimiz hepimiz çok yavaşız. <laughs>
Kavança'da seninle beraber şey yapıyoruz.
Kaydır yavaş yavaş, kaydır yavaş yavaş, kaydır kaydır kaydır, çıkar, çıkar, çıkar. Hadi geç kaldık ama. Evet, tamam.
Süper.
Bırak bırak.
Süperdi.
Eyvallah.
Bırak abi. Bırak, içinde kalmış.
Bu abi bu. Sizde
Abi yapıyorsun spor ha.
Bu işin doğrusunda abi her şeyin hep bütün kavançaların her havada aynı şekilde olması. Aslında bu işin mükemmeli o. Yani şiir gibi herkes aynı yere basıyor, aynı anda alıyor. Yani istediğimiz o. O da nasıl oluyor? Pratik oluyor. Başka yolu yok.
Geçin kızlar. Onur abi.
Şey
ön tarafı temizle, tonoz gelecek.
Tamam. Tonoz bende.
Evet, tamam.
Abi hiçbir şey yok ya. otuz saniye, otuz, otuz dört saniye veriyorsun şeye.
kırk civarı.
Tabii işte şey, dört, otuz altı saniye veriyorsun.
Burana bir dakika civarı.
C'sine otuz altı, diğerine de
bir dakika dört saniye.
Evet, aynen.
Bir tek o sıkıntı. O da da sıkıntı değil.
Evet. Sıkıntı bayağı.
Ama onun daha belli bir reytingi bu arada.
Bu iki on veriyoruz.
Abi bunları yaparken ben size bir şey söyleyeyim yani bu rating sistemleri falan en önemli şey başüstü kimse bizim. Sen misin yoksa?
Edition of Rodos Cup. Some uh, points. We don't uh, want to take much of your time. From the race committee. First of all, I would like uh, to introduce you the international jury that will supervise the event. It's always uh,
Yani gün doğdu da ne tarafa koysam bunu?
Daha da tam doğmadı ya.
Abim hava bugün esmeyecek mi? Net mi?
Abi şöyle.
O zaman ona göre direkt ayarımızı...
Yedi, e, şöyle. E, öğleden sonra yine oradaki lokal duruma göre bakarız. Yukarısı değil ama üç tane e, hava şeyine de e, modelinde de aşağılı gösteriyor.
Yok, direkt ayar için söylüyorum.
E, onu söyleyeceğim. O tarafta iki, iki civarı yedi knotlarda bir rüzgar, stabil tamam. Rüzgar gösteriyor.
Bu gelecek rüzgar, yedi knot.
Evet, oradaki.
Evet.
Çünkü dört, dört, yani beş, beş civarı, ya beş knot civarı bir start gösteriyor.
O zaman e, light direkt ayımıza geçiyoruz.
Evet.
Abi daha rahat olacak galiba. Belki bir tane daha çıkarırız. Şu bir. Şunları bir saniye bir kontrol edelim. Aa.
Şurası otuz. Şimdi bu şekilde okeyiz.
İndiriyorum.
Çok iyi sığdırdık ya.
Tamam bitti abi. Kalsın, ondan bir şey olmaz.
Yok anahtar ya.
Kanki altılık cırt cır cır.
Şey ya, yaprak anahtar.
Sadece tornavida var diyor Yıldız.
Yaprak anahtar.
Yıldızla yapsın Cora diyor.
Yaprak anahtar.
Oğlum dün canavar çıkardı.
Hayır, o İngiliz olur.
E, kravat, bize kravat.
Al. Trapeze geçin hadi, yarış modu. Salona. Trapez. Trapez. Tamam, çıkarttık, güzel. Temiz start. Hadi herkes asılsın.
Sığlıktan en ucuna kadar nereye bütün datayı telefonum okuyor şu anda.
Teknolojiya, teknolojiya.
Ben de hocam teknoloji mi yoksa gerçekten e, içgüdü.
Anlamadım, tamam, okey. Bir daha söyle. İkisi de birlikte olması gerekiyor bence. Hissiyat artı o. Neler düşünüyorsunuz?
Ben şu an Mehmet'in yokluğunu bir kere daha aradım. Yani çünkü Mehmet olmadığı için çarpı sekiz basmamız gerekiyor ama standartlarımız evet.
Senin daha fazla on basman gerekiyor.
<laughs> Ama basamıyorum ve acı çekiyorum. O yüzden Mehmetciğim, Mehmetciğim kulaklarını çınlatıyoruz sık sık.
Cora da hep bas diyor değil mi orada? Hadi basalım. Hadi basalım. Mehmet'i çok seviyoruz. Sen, ne, sen ne düşünüyorsun?
Arkadaşımızın gerçekten önemini şu an anladık. Asla bundan sonra ne istiyorsan, hangi ayı bacağını yapıyorsan.
Tramolo. Yavaş. Gel tekrar. Neler düşünüyorsun İsmail yarış hakkında? Kısa vlog yapıyoruz ya.
Şıkır şıkır maşallah.
Şıkır şıkır. Ceren'cim.
Yağ gibi akıyor.
Uzun zaman sonra ilk yarışın, neler düşünüyorsun?
Evet. Mavinin vermiş olduğu enerjiyle, denizdeki köpürmesiyle kalbim tekrardan pırpırlandı. Yenilenmiş bir şekilde.
Havanın içinde en sağda kalmaya çalışıyorum. Süpersin. Tamam, tam demek istediğim oydu.
Finish'in orada bir şamandıra döneceğiz ama hava yanık gibi gözüküyor. Bakacağız bakalım. Bence her şey güzel olacak.
Geç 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 geç.
Ben vapur geldi.
Yerde kal.
Al Cenova, al Cenova, al Cenova. Al, al Cenova, al, al Cenova.
Evet, finish'e geldik. First finish veriyoruz şu anda. Dur.
Abi ben adamı anlıyorum. Sen niye anlamıyorsun abi? Adam... <laughs> Yok be abi. Bizim ama şey, abi çok enteresan bir şeyimiz var. Yani yok yok bakış, ben o bakış açımız tuttuğu için bence oradan anlıyorum ben seni çok net.
Bakış açısı. Ahenk, ahenk oldu. Evet.
Ben senin ne demek istediğini anlıyorum az konuştuğu zaman.
Evet.
Bu tarafı da anlıyorum.
Ne kadar anlayışlı bir kardeş.
<laughs> Yazık ama işte daha şey, içer, içi içini yiyor böyle şeyde.
Ne kadar anlayışlı bir kardeş.
Şey, şey çok komik. İçi içini yiyor. Ben anlatamadım da o kadar şimdi şey. <laughs>
Hayır hayır, sola git dedim. Evet yani travel çok haklısın. Terminolojik olarak hatalı kullanıyoruz. Ee, onu şeyde Ruslara
Hayır, o bazen anlıyor da onun işine gelmiyor, şey oluyor. Bence anlıyor.
git demek, ben git demiyorum hiçbir zaman. Yani böyle gösteriyor ve zaten ona göre gitme şansı yok ha, böyle bir dünya yok ki.
Uzun bir ada ya, e, adaya ulaştık. Sonra adaya yakın bir şekilde gitmeye devam ettik tramola tramola. O küçük topan adanın içinden geçtik falan filan. Orada e, ulan bu Imagine'mış. Lan Salona burada.
Lan salona da gelmiş, hepsi geldi.
Lan bilmem ne falan dediğimiz noktada e, beş altı mil vardı e, finish hattına.
Tam beş mil vardı.
Ve adamlar bizim önümüzden geçtiler. Yani onun arkasında başladık. Ve artık üçüncü ayaktaki taktiksel savaşta Jason'ı saldık. E, Salona'ya hata yaptırmaya rotası yaptık.
Evet, orada biz bilerek mi orada kaçıp da onu o tarafa doğru sürdük?
Biz orada Biz orada, oradaki amacımız sonuçta biz de şu anda nasıl biz
Feribot geldi.
Ya Nurçin yan diyor mu bize bir usturma çarpması
işte o tekne iyiymiş, bu tekne yok var var
Değmiyor abi, değmiyor.
tamam.
abi. Biz nasıl şey diyoruz?
Çok sert ya.
Ee, o teknede bu varmış, bu teknede bu varmış, kollayalım. Bir de madalyonun diğer yüzü var. Diğer teknelerde ulan bu teknede şunlar şunlar var diyorlar. Onun etkisini nasıl anlıyoruz? Biz nereye gidersek filonun kalanı da diğer tarafa uzamıyor.
Evet. Kesinlikle.
En fazla bizim dümen suyumuzun iki üç tekne bu üste çıkıp atıp bizi coverlıyorlar.
Yani burada bizim ekip liderlerimiz.
Burada da bizim burada da bizim olayımız üçüncü ayakta. Biz sağa gitme niyetimizi gösterdik. Biz sağa gideceğiz dedik. Hep sağa, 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 sağa. Ne zaman Salona'nın önünden geçtik. Yani aslında sağ tarafı boş bıraktık. Gardımızı indirdik bilerek. Biz gardı indirdiğimiz zaman onlar sağ tutmaya gittiler. Ki am, büyük amaç da aslında tuzak da oydu. Ee, onlar sağa gitsinler çünkü soldan gelen havayı görmüştük biz. O havaya girip ee, kendimizi filonun en önüne atıp işte altı buçuk dakikalık farkı orada yarattık. Ama yarışın kaderi biraz şanstı. Ee, bizden önce gelen Swan'lar ve Far kırk ikiler, Far kırklar bizim geçen sene yaşadığımız duru, duruşu yaşadılar.
Girişti.
Ee, biz onu izledik ve sadece üç beş saniye durduk.
Aa, hiç durmadık hatta.
Ee, sağdan gelen havaya e, girdik ve ilk doğru istediğimiz manevraları yapabildik.
Hatta evet. Sorun var.
Ee, burada en beni en tatmin eden şey o yaklaşık yirmi otuz saniyelik yavaşlama anında bile yelken trimlerimizi çatır çutur her şeyi değiştirebildik çok güzel bir şekilde. Sonra bir daha sert hava geldi, sert havayı değiştirdik. Turun şamandırayı döndük. Önden konuştuğumuz, konuştuğumuz apas trimini tak diye yaptık. İnholu bırak, arabayı çek, onu bırak falan filan. Bence bunlar çok beni çok tatmin ediyor. Ee,
Beni de şu mutlu ediyor ya. Allah'ım güzel yaptık falan. <laughs>
evet. Ve işin sonunda sonuç ne olursa olsun, yüksek ihtimalle ikinci olduk. Ee, senden aldığım <laughs> enerji o.
Ee, şöyle ben şey olmak istemiyorum yani iyimser davranmak istemiyorum. Reytingi belli değil rakip teknenin. Evet, bir altı buçuk dakikanın üstünde fark attık. İşin garip tarafı bu altı buçuk dakikayı aslında yarışın son beş milinde yaptık sadece. Ee, Doğukan'ın söylediklerine söyleyeceğim çok başka bir şey yok aslında ama ekleyip konuşabileceğim bir şey varsa şu an çok kısa özet geçebilirim size. Ee, yarış şöyleydi. Bugünün olası hava durumunu aldık. Hava durumunu haritanın üstüne yerleştirdik. Tamam mı? Bu haritanın üstüne hava durumu yerleşince e, benim yazdığım bir program var. Bu program şunu yapıyor. Teknenin optimum olarak bu rotada, bu havayla nereye gidebiliri görüyor. Tamam mı? Şimdi burada iki tane parametre vardı. Biz sol tarafı seçip programın dediği gibi gidebiliriz ama program size her zaman optimize ediyor. Ama doğru olan şuydu orada. E, grup içerisinde gerçekçi olmak gerekirse bizi zorlayacak, özellikle önümüzdeki iki günde göreceksiniz. Ee, Bir teknemiz var Jason. O, o tekneyi e, coverlayarak gitmeye çalıştık sürekli, dikkat ettiyseniz. O ilk şeydi. Sonra fark ettiyseniz zaten adamlar yok oldular bir yerden sonra. Bizim de sürekli e, piste bırakarak bir hamle yaptık.
<clears throat> Evet arkadaşlar, Kalymnos'a first finish vererek geldik. Ekip birasını, patatesini yiyor.
Patates bayağı iyi.
Abi afiyet olsun. Bugün mükemmel performans sergiledin.
<laughs> Teşekkür ederim.
O balonlar inanılmaz değil miydi?
Bana bugün pek iş düşmedi ama yarın, yarından sonra dört gün boyunca herkes yerini bilsin.
Herkes yerini bilsin diyorsun. Abi bu da abla geldi.
Hava dönüyor yani. Yarın da olursa.
Thank you. Bunlar öyle kızıyor ki bizim kalamar pişirme yöntemine.
Günün
Evet, yarış hakkında ve yemekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bugün yarışta güzel yarıştık. Ekip arkadaşlarımızla gayet uyum içerisindeydik. Önemli olan da bu.
Öyle böyle hesaplar.
Ne yiyoruz, ne içiyoruz onları bir say bakalım.
Ee, ne yiyoruz? Sarımsaklı ekmek. Ne yediğini bilmediğim bir
Sarımsaklı fava.
Fava. Kıtır ekmek. Patates.
Anneanne işi patates.
Sardalya.
Sardalya ama bu e, özel yapım.
Özel yapım.
Sirkeyle yapılmış.
Bu nedir hocam?
E, kalamar. Ve baby kalamar.
Bu tekneye geleceğim.
Çeri domates.
Şey, evet, okey. Bira içiyoruz mitosumuzdan.
Aynen tabii ki de.
Grek salat. <laughs> Grek salatı unutmayın.
Ha işte o dedi ya şey istedi.
Bugün çok yorulan, full ama full dedike yarışan Buket'le beraberiz şu anda. Buket'ciğim, nasıl geçti günün?
Yorucu geçti.
Kos nasıldı, Kalymnos nasıldı?
Saatten sonra hiç bitmeyecek sandım. Beynim böyle otomatik moda geçti. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ama çok performanslıydın, çok konsantreydin, çok andaydın.
Yarın göreceğiz bir de.
Bugün erken yatıyoruz.
Asıl her şey yarın belli olacak.
Bak bir tanesi. Kaç, kaç farklı isim sayıyor.
Çünkü yarın kupaya geçiyoruz.
Bugün yarın kupaya geçiyoruz. Yarın baş üstüne biraz iş düşüyormuş galiba.
Başüstü bayağı bir çabalayacakmış öyle dediler.
Berat Bey, sizin nasıl geçti gününüz?
Dört ayrı isim sayıyor.
Ekip arkadaşlarım bugün süperdi.
Siz de çok yoruldunuz, gayet konsantreydiniz.
Ama çok keyifliydi. Neden? Çünkü herkes işini layığıyla yaptığı için. Ama bizim baş üstüne çok iş düşmediğinden başüstü biraz makara yaptı bize.
Ukrayna'da hani
<laughs> Trapez yapın falan diye bağırıyor.
Thank you. Thank you. Trapez yaptı. Trapez morluğu vardı.
<laughs>